Fikri mülkiyete nasıl bakıyorsun? Abartılmıyor mu? Hayır abi, ne demek abartılmıyor mu ya? Allah Allah. Adama dedesinden arazi kalmış. O değerli. Tamam. Değerli mülk bu. Öbür tarafta adam amına koyayım kansere çare bulmuş da bunun fikri mülkiyeti olmaz. Taş gibi bir şarkı yazmış, sanat eseri, fikri mülkiyet olmaz. Olur mu lan? Fikri mülkiyet çok önemli bir şey. Fikri mülkiyet bilinci olmadığı için şu an Penguen Uykusuz dergileri bitti. Yiğit Özgür, yılların Yiğit Özgür'ü karikatürü bıraktı. Çünkü fikri mülkiyet yok. Facebook sayfaları, milyonlarca takipçisi olan Facebook sayfaları bu adamların karikatürlerini paylaştı ve işte 3-4 karikatürü arasına bir tane reklam, bahis, şu bu sıkıştırdı, paranın amına koydu. İş kimin, karikatür kimin, fikir kimin? Yiğit Özgür. Cebine sıfır para giriyor. Bu adaletli bir durum. Yiğit Özgür bu yüzden bırakmış karikatürlüğü. Yani müthiş bir karikatüristti. Bu internet olayları yüzünden bırakmış.